Şimdi bir kurganın üzerindeyiz.
Kurgan ne abi?
Kurgan mezar. Kısaca açıklarsak mezar.
Şu an mezarın üzerinde mi duruyorsun yani?
Evet, mezarın üzerinde duruyorum. Şurada bir çöküklük var.
Evet.
Ya bu zamanında yağmalanmış, kazılmış bir mezar. Ya da bir odacık gibi bir şey, lahit gibi bir şey var. O çökmüş olma ihtimali var.
Evet.
Burada mezarda şahıs, yani kişi, nasıl anlatayım? Ayakları doğuya bakacak şekilde yatıyor. Yani kalktığı an güneşi görüyor. Güneş yüzüne vuracak şekilde yatıyor.
Doğu bu taraf zaten.
Doğu bu taraf.
Şu taraf kuzey, şu arkası Kazakistan.
Evet,
Evet.
evet yani bu biraz küçük bir kurgan, yani çok da büyük bir kurgan değil. Çapı nereden baksak 10 metre anca. Çok büyük bir kurgan değil ama bunun üzerindeki topraklar sanırım kazılmış ya da aşınmış. Bunun üzerinde toprak oluyor.
Üstüne de taş mı atıyorlar böyle?
Evet, taş atıyorlar. Mesela şurada bu taşlar temizlediğinde bir mezar şeklinde bir şey çıkıyor yani.
Hmm.
Mezarı belli edecek taşlar döşeli. Bazen de lahit şeklinde olabiliyor içinde. Lahit gibi üstü kapanmış.
Peki adamın kahramanlığı ne kadar büyükse mezarı da o kadar büyük mü oluyor?
Evet, toprağı bol olsun olayı evet oradan geliyor. Ne kadar büyük.
O cümle oradan mı geliyor?
Evet, evet.
Ciddi.
Ne kadar büyük bir insansa yani mezarının büyüklüğü, çapı yani o kadar büyüyor.
Yani bu kelimenin Müslümanlıkla alakası yok.
Yok, Müslümanlıkla alakası yok.
Bizim Orta Asya'dan getirdiğimiz bir cümle bu.
Evet, toprağı bol olsun yani. Çok sevilen bir adam, çok sevilen bir insan ol şeklinde.
Hmm. Şeyin etrafında da büyük taşlar var ama.
Evet.
Knight'ın etrafında. Şeyin kurgan etrafında şöyle çevrelemişler. Birkaç tane.
Şu mesela, şu büyük taşları görüyor musun?
Evet.
Şu büyük taşlar işte mezarın şeyini belirliyor.
Şunlar. Tam sınırlarını belirleyen kısım.
Sınırlarını belirliyor.
Şöyle şu büyük taşlar. Şöyle uzaktan göstereyim bir de.
Tabii.
Yukarıdan da helikopter geçiyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şurası. Şöyle. Burası. Şey.